Evet dostlar, hepiniz hoş geldiniz. YouTube Ziyaretçiler kanalındasınız. Öncelikle kanalımıza abone olmadıysanız abone olmayı, videoları sonuna kadar izlemeyi ve beğenmeyi lütfen unutmayın. Biliyorsunuz kanalımızda Büyükada'nın Gizemleri adı altında üç ila dört tane video çekmiştik. Kimi zaman e, Büyükada'daki vampir efsaneleri doğru mu değil mi? E, Büyükada'da neler oluyor? Büyükada'da neden bugüne kadar e, en çok insanın kaybolduğu yer? E, Büyükada'da U F O'lar var mı? Büyükada'da ne tür gizemler var? Bunlarla ilgili birçok video çektik. Bu videolarda kimi zaman sevgili U F O Hunter Erkan Sevimli, kimi zaman sevgili Taner Ertürkler, sevgili kardeşim, ekip arkadaşım Fatih Bayrak'la beraber devamlı araştırma yaptık. Rum Yetimhanesi üzerine çok yoğunlaştık. Büyükada'nın altında tüneller var mı? Bu tüneller anakaraya ulaşıyor mu? Bunlar hakkında birçok haberler aldık. Bu haberleri incelemeye çalıştık. Şu an e, bu kısımda bakın etrafımda sinekler var. Bu videoyu izleyenler bilirler. Burayı e, atlamayın arkadaşlar. Bunu videonun sonunda size çok önemli bir bilgi vereceğim. Videonun sonunda e, burada neden bu kadar çok sinekle karşılaştım? Burada zaten söylüyorum, ben bu kadar sineği bir görmedim. Burada bir leş var gibi bir e, şey söylemiştim. E, bunu da e, videonun sonuna doğru e, edindiğimiz bilgiler doğrultusunda paylaşacağım size. Dediğim gibi videoların birçoğunda e, sevgili U F O Hunter Erkan Sevimli U F O hareketleri görüntüledi. Ve e, devamlı bu Büyükada'da neler, neler oluyor? Rum Yetimhanesi'nde neler var? Herkes çeşitli komplo teorileri üretti. Sağ olun, var olun. Ziyaretçiler otuz dört Instagram adresinden bana bilgiler yolladınız. E, bu duvara çizilen e, grafiti ne anlama geliyordu? Bunu araştırdık. Sevgili Erkan Sevimli bunu e, vampir tarikatları ile ilgili işaretlerimizi araştırdık. Daha sonra bir gece çalışmasında sevgili Erkan Sevimli'nin Sionex kamerası, e, karanlıkta çekim yapabilen ve insan gözünün algılamadığı görüntüleri gören kamerayla bir çekim yaptık. Ve çekimde şunu gördük ki e, Rum Yetimhanesi'nin bodrum kapın, katında gözle görülemeyen, ışık yandığında asla görülemeyen bir ışık gördük. Bakın şu an ışık yanıyor, gözükmüyor. Işıklar kapatılınca gösteriliyor. Daha sonra tekrar dolaşırken biraz sonra görüntüye gelecek bir yeşil ışık gördük.
Bu ne olabilir dedik. Araştırmalar yaptık. E, kimine göre bu mercek kırılmasıydı. Fakat daha sonra araştırmalarımızda mercek kırılması için orada bir başka bir ışık kaynağının olması, bir elektrik kaynağının olması, bir e, trafonun olması o gerektiği söylendi. E, orası biliyorsunuz Büyükada'nın en yüksek tepesi. E, öyle bir ışık yok. Gece gidenler oldu mu bilmiyorum ama kapkaranlık bir yer. Devamlı gizem, gizem, gizem. Bu araştırmalara e, devam ettik. Buraya her gittiğimizde kovulmaya başladık. Burayı koruyan bir bekçi e, devamlı bizi dışarıdan bile görüntü almamıza engel oldu. E, yılmadık, e, uzaklaştırıldık. E, çeşitli telefonumuza gelen farklı farklı bilinmeyen numaralardan gelen mesajlardan e, yılmadık. Dedik ki biz burayı araştıracağız. Çünkü şunu anladık ki biz ne kadar araştırırsak bunlar tedirgin oluyorlar. Çünkü biz uzaklaştırmaya çalıştıklarını anladık. Devam ettik. E, bakın şu an ekranda görüyorsunuz bu yeşillik asla ve asla mercek kırılması değil arkadaşlar. Ve daha sonra istişarelerimizde <coughs> çok özür dilerim. Burada bir ritüel yapabileceği ihtimaller üzerine yoğunlaştık. Ve daha sonra araştırmalarımızda hep videolarda da şunu söyledim. Bugüne kadar emniyet kayıtlarında en çok insanın kaybolduğu yer Büyükada olduğunu zaten videolarımızda söylemiştik. Günler geçti. Bakın bu videoyu biz bugün biz yirmi üç Haziran günü çektik. yirmi dört Haziran günü bu videoyu yayınladık. Şimdi burası çok önemli arkadaşlar. Videonun başında sinekli bir yer vardı. Araştırmalara devam ettik. Sahile indik. Böyle değişik yapılar gördük. Bu yapılar ne olabilir dedik. Bunları araştırdık. E, bu yapıların Rum yetimhanesiyle bağlantıları ne olabilir diye düşündük. E, mesafeleri ölçtük ve hepsi bizi Rum yetimhanesine ve Ayayorgi Kilisesi'ne doğru çıkarttı. Daha sonra Google Earth'ten haritaları incelediğimiz zaman Rum Yetimhanesi, Alman General'in Evi ve Ayayorgi'nin aynı, aynı güzergah üzerinde olduğunu gördük. Ve e, bu şu an görüntüde gördüğünüz sahildeki yerlerinde oralarla bağlantısı olduğunu tespit ettik. Ve e, fakat buralar e, belli yerler kapanmış, bazı yerler arkadaşlar yeni kapanmış. Yılmadık, yılmadık. Fakat devamlı her adaya gittiğimizde, sevgili Erkan Sevimli ile Fatih ile her adaya gittiğimizde birileri bizi izliyordu arkadaşlar. Bunu hissediyorduk. Gece yürürken ormanın içinde bakın böyle tüneller bulduk. E, çeşitli duyumlar aldık. Büyükada'nın altında örümcek ağı gibi tünellerin olduğu söylendi. Adada yaşayanlar bize WhatsApp hattından döndüler, Instagram'dan döndüler. Çeşitli söylentiler, bu bizi daha şey yaptı. Daha sonra bir gün yine Alman generalinin evinin oraya doğru giderken şu an görüntüde gördüğünüz bizi izleyen bir şey oldu. Erkan Sevimli bunu tesadüf eseri çekti arkadaşlar ve eve geldiğinde Zionex kameranın görüntüsü çok, kamerası çok küçüktür arkadaşlar. Orada göremedik. Ee, eve gittiğinde videoyu izlediği zaman e, bu görüntüde ormanın içinde Alman generalinin evine doğru yürüyoruz şu an.
E, bizi takip eden bir şeyin olduğunu, daha acaba dedik bu ruhani bir varlık mı? Fakat görüntüleri daha incelediğimizde, yavaşlatıp e, yakınlaştırıp izlediğimizde bunun bir insan olduğunu ve koşarak ve bir anda durduğunu, daha sonra kıyafetlerini incelediğimizde bakın altta pelerini, üstte kapşonu olduğunu ve e, çeşitli araştırmalarımızdan sonra da bunun bir keşiş kıyafeti olduğuna karar verdik ve gecenin bir yarısı bizi neden izliyorlardı? Devamlı takipte olduğumuzu biliyorduk. Bakın görüntüde zaten kapşonu, pelerini çok net gözüküyor. Şu anki görmüş olduğunuz keşiş kıyafeti. Daha sonra ertesi gün o bölgeye tekrar gittik. Gündüz vakti çekimler yaptık. Çekimler yaparken arkadaşlar e, baktık ki orası tel örgülerle örülü bir yer. E, oradan bizi takip ediyor. Ve e, er, sevgili Erkan Sevim'le yürürken devamlı birilerinin bizi takip ettiğini hissediyoruz. E, şimdi buradan çıkıp Rum Yetimhanesi'ne doğru gideceğiz. Burayı araştırdık. Burası Alman generalinin olduğu yer. E, Ayayorgi'ye doğru gidelim dedik buradan sonra. E, iyice buraları detaylı olarak araştırdık. Alman genel evinin bahçesinin büyüklüğü, ağaçlar, kayalar, hep bir gizem, hep bir gizem, hep bir gizem arkadaşlar. Alman generalinin e, evinin altında olduğu e, su e, depolarının altından giden tünellerin girişlerini bulduk. Fakat birçoğu kapatılmış. E, kayaların yapılarını inceledik ve devamlı araştırmalara devam ettik. Fakat bu araştırmaları yaparken devamlı devamlı izlendiğimizi biliyorduk. E, bunların da e, kim olabilir, bunlar niye şey yapabiliyorlar diye. Biz neden Rum Yetimhanesi'nin önüne geliyoruz? Karşı duvarından dahi çekim yapamıyoruz, resim çekilmemize izin verilmiyor. Devamlı bir takım gözler bizi izliyor. Bunları böyle düşünürken daha çok, daha çok ve sağ olun siz ziyaretçiler e, ailesi YouTube'dan, şey WhatsApp'tan ve e, Instagram'dan çeşitli bilgiler vermeye devam ettiniz. Her bilgiyi aldığımızda değerlendirmeler yaptık. Daha sonra e, şunu gördük ki arkadaşlar, burada ciddi bir gizem var. Ayayorgi'ye doğru yöneldik. Ayayorgi'nin e, altında olduğu rivayet edilen, ritüellerin yapıldığı rivayet edilen
Yorgi. Ayayorgi Kilisesi bizi takip etti. Burada bir kayalık var. Bir de şu arkada bir kayalık var. Biz şimdi bu kayalığın altına bakacağız. İşaretlere bakacağız. Ya bu kayalığın altında, ya o kayalığın altında, ya da orada, ama burada bir yerde. Yani buradan girilip ritüel ve ayinlerin yapıldığı odaların olduğu ve şu ileride gördüğünüz Ayayorgi'ye çıkan tüneller. Aslında şu an bulunduğumuz bölge Ayayorgi'nin ilk zamanlarda yapıldığı yaşam alanı yerler. Zaten kayalarda belli işaretler görüyoruz. Ama onları inlerinde yakalayacağız. Ver mehteri.
Sık yerlerden geçiyoruz. Resmen dalları yırta yırta.
Evet ama işte bunlar nereye sakladılar bu giriş? Bulacağız. İnlerine ineceğiz.
Bakın şuraları yara yara geçiyoruz, düşünün.
Böyle üç yüz altmış derece dönüp. Şu mesela şuraları yırta yırta çıktık buraya.
Ayayorgi'nin altında ritüellerin yapıldığı bu tünelleri aramak için sevgili Erkan'la günlerce o zor yerlere girdik. Kayalıklara, her taşın altına baktık ve belli bulgulara ulaştık. Şimdi e, yine tekrar gündüz e, Rum Yetimhanesi'ni çekmek için gittiğimizde, her gittiğimizde zaten izlendiğimizi biliyorduk. O gün Rum Yetimhanesi'ni çektiğimizde görüntüleri çekerken burada yaşayan bekçinin ve bizi devamlı buradan uzaklaştıran, hiçbir şekilde görüntü almamıza izin vermeyen bekçinin sözde yıkılmak üzere olan bir bina tehlikeli olduğu için insanları sokmadığı, işte böyle güzel tarihi, dünyada eşi benzeri bulunmayan bir tarihi binanın kötü görüntülerinin yayınlanmasını istemedikleri için çekim yapmadıklarını söyleyen, elli milyon dolara tadilat yapılacağını söylenen fakat Ortodoks Kilisesi'nde elli milyon dolar yokmuş, bu da garip. Ee, devamlı bir uzaklaşma, bekçinin bizi takip ettiğini gördük. Daha sonra buradan çıkıp Ayayorgi'ye doğru hareket halindeyken arkamızdan gelen iki tane bisikletlinin bizi takip ettiklerine emin olduk. Bir tanesinin elinde telefon vardı. Sözde önündeki bisikletli arkadaşını çekiyormuş gibi bizi çekiyordu. Daha sonra sevgili Erkan Sevimli ile pratik zekamızı kullanıp hemen ağaçlar arasına saklandık. Biraz sonra görüntüde göreceksiniz arkadaşlar. Bunlar bizim kaybolduğumuzu görüp bizi geçtiler. Biz, ve biz daha sonra bunların hemen arkasına geçtik. O anı e, anlatamam size arkadaşlar. Arkalarına geçtiğimizdeki o yüzlerindeki ifadeyi biraz sonra göreceksiniz. Bakın burada e, bekçinin bizi ağaçların arasından <laughs> takip etti. Ve burada bekçi biz oraya her gittiğimizde artık bizimle münakaşa yerine telefonla aradığını gördük. Bakın şu an bizi geçiyorlar arkadaşlar, bizi takip ederlerken sağ, e, sağdakinin kıyafetine dikkat edin arkadaşlar. Keşiş kıyafeti, soldakinin belindeki silaha dikkat edin arkadaşlar. Bakın bize bakıyorlar, görüyorlar bizi, o kadar şaşkınlık içerisindeler. Bunlar ne zaman geçtiler? Birbirleriyle konuşuyorlar e, ve bir şaşkınlık içerisinde bizden uzaklaşıyorlar. Sağdakinin kıyafeti çok önemli arkadaşlar. Bu bir keşiş kıyafeti. E, daha sonra bunlara tabii güldük arkalarından. E, tekrar e, ne yapalım ne edelim? Ayayorgi'nin oraya çıkıp araştırmamıza devam ettik. Şimdi burada en önemli yere bakın. Bu yüzündeki ifade, şaşkınlık ifadeleri arkadaşlar. Bunları da rahat rahat veriyorum. E, keşiş kıyafeti gördüğünüz gibi. Daha sonra baktık ki arkadaşlar, her gelen ihbarı değerlendiriyoruz. Ve baktık ki bakın biz Büyükada'yla ilk videoyu yirmi üç Haziran günü çektik. yirmi dört Haziran iki bin yirmi üçte bu videoyu yayınladık. O sırada tüm gazetelerde yayınlanan yirmi üç Haziran'da Avrupa yakasında oturan Ö Y isimli bir bayanın kaybolduğu ihbar ediliyor. yirmi altısında arkadaşlar ölmüş şekilde şu an benim ilk videomda yayınlanan, bakın burada diyorum ki ya ne kadar çok sinek var burada, acaba bir leş mi var, bir koku var gibi bir söylüyorum. Bu videoyu izleyenler bilirler. Tam bu noktanın on beş metre altında bulunuyor arkadaşlar. Ve çok enteresan, herhangi bir kesici, boğulma ve vurulma yok. Tamamen kanı boşaltılmış arkadaşlar. Bunu internette araştırırsanız Avrupa yakasında ikamet eden kırk yaşlarında bir bayanın ölüsünün bulunduğunu internette göreceksiniz. Tarihler çok tesadüf arkadaşlar. Biz yirmi üç Haziran'da çekiyoruz. yirmi üç Haziran'da kayıp ihbarı veriliyor. yirmi altı Haziran'da ölü bedenine ulaşılıyor ve tamamen kanı boşaltılmış. Acaba biz o akşam orada gördüğümüzde iddia ettiğimiz o ışığın orada bir ritüel mi yapılıyordu? Bu ritüelden dolayı mı bulundu? Bunlar tabii sadece bizim teorilerimiz. Ama biz bu gerçeği aydınlatacağız. Bu videoya her baktığında bakın arkadaşlar nasıl şaşkınlık içerisindeler. Yani bir anda bizi izlerlerken biz onları izlemeye başladık. Bunları da rahatlıkla veriyorum. Kim olduklarını tanıyanlar varsa söylesinler. Dostlar, biz Büyükada'daki gizemleri araştırmaya devam edeceğiz. Şuna eminiz ki Rum yetimhanesine ilk videoyu çektiğimizde köpek sayısı üçtü. Şimdi on on beş haberi artıyor. Bizi gördükleri an içerideki bekçi anında telefon, artık bize münakaşa etmiyor. Telefonu arıyor, birilerine söylüyor. Ayayorgi'nin şu anki görüntüde gördüğünüz bölgede halihazırda ritüellerin yapıldığı, tünellerin olduğu ihbarına çok inanıyoruz. Orayı da bulacağız. Ee, birçok yeri zaten kapatmışlar. Yeni kapatılan yerler var. Büyükada'daki gizemleri aydınlatacağız arkadaşlar. iki bin yirmi dört yılında yeni videolarla, yeni dosyalarla gümbür gümbür geleceğiz. Bunların bize yaptıkları, sözde bizi korkutmak amaçlı gönderdikleri mesajlar, bizi izlemeleri bizi yıldırmayacak. Demek ki biz bunları rahatsız ettik ki bizi izliyorsunuz. Ama farkında değilsiniz, biz sizi izliyoruz. Videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Her videoyu izledikten sonra sizden ricam en az üç yorum yaparsanız, fikirlerinizi, eleştirilerinizi saygı çerçevesinde belirtirseniz çok sevinirim. Dediğim gibi iki bin yirmi dört yılı hepinize sağlık, mutluluk, huzur, öncelikle sağlık arkadaşlar getirsin. Biz ziyaretçiler olarak sevgili Erkan Sevimli'yle, sevgili Fatih Bayrak'la araştırmalarımıza sizlerden gelen ihbarları değerlendirerek yeni dosyalara el atacağız. Ama Büyükada'nın gizemini belli bir süre durduracağız arkadaşlar. Bazı şeyleri soğutmak iyidir. Ee, YouTube Ziyaretçiler kanalındasınız. Kanalımıza abone olmadıysanız lütfen abone olmayı, videoları sonuna kadar izlemeyi ve beğenmeyi lütfen unutmayın. Biz tüm gizemleri aydınlatacağız. Varsa var, yoksa yok diyeceğiz.
Asla ve asla gerçeklerden şaşmayacağız. Sadece gerçeklerin olduğu tek kanal ziyaretçi olacak ve bir gün herkes ziyaretçileri izleyecek. Biz bunu biliyoruz. Araştırmaya devam ediyoruz. Sağ olun, var olun. Selamünaleyküm.